Ha, sen giderek kendine bakacaksın.
Çakı gibi bir şey bir bakacağım da varsa.
Buyurun.
Şöyle bir gezelim.
Yok. Evet. Onlar daha ufakları. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Çakılarımla iyi bir cerrah ameliyat yapar.
Öyle mi?
Sakal tıraşı ama gerçekten tıraş olmayış.
O, ne yapalım artık, öğretmenlerin öyle huyu yok. Güzel bir şey, pratik bir şey varsa dedim.
Vallahi bunlar kamp bıçakları var.
Senin önereceğin. Hı hı.
Kamp bıçakları. İşte cep çakıları var.
Ya genel her türlü şeye uyum sağlayabilecek bir şey işte.
Çok özel. Ne bileyim. Ha bunu beğenir misin?
Ha sen uşağım, Karadenizli misin?
He.
Ha, ben de Samsunluyum da diyeceğim de bizim bizim dilimiz öyle değil işte.
Ha, ben Samsun'u Karadeniz saymayalım. Saymayalım. Siz toplama şehirsiniz. Toplama şehir. Samsun'un yarısı Trabzonludur.
Anneannemin ya annesi ya babaannesi Trabzon. Ben 7 yıl yaşadım Trabzon'da.
Anladım.
Bunun bileğini nasıl yapıyoruz?
Bileme yapmayacaksın. O hep kesecek. O körlenmez.
Hı.
O sürmene çakısı.
Anladım. Ne kadar abi?
Kamp bıçağıdır bu kampta. 1000 lira olursa hemşerim kılıfını da hediye ederim.
Kılıfı nasıl?
Güzel bir kılıfı var.
Renk olarak seçeneğin var mı?
Var. Ha buradan seç.
Üç renk var.
Ha, kahve de güzel, siyah da güzel ama siyah boyası gidebilir, kahve daha iyi olur herhalde.
Ha bu mu? Ha bu mu?
Öteki.
Ha bu.
Yok bu tarafa.
Bu.
Ulan şu ya.
Ha bu şu. Ha bu şudur. La Karadeniz işte, ne yapacaksın da?
Oğlum ne bileyim ben ha ya. Oğlum ha. Başlarım oha dedim, oha dedim, oha dedim.
Adamı hasta eder.
Başlarım ha.
Ama bir tek ona demedim.
Gel.
Ha bu demedim da.
Konuşmayacaksın.
Aynen öyle. Ay adamı kanser eder bazen.
Heh.
Bir de bizim başka vitrinimiz var. Biraz daha yakın. Şu diyor adam bak eğiliyor. Hepsini sayıyor bir ona gelmiyor.
Heh. Boşuna Laz şu adam mıydı ha?
Esra. Ha buraya gel, buradan bir tane bak bakayım. Bul oradan bir tane.
O renk yok.
Yok mu bu? Bu bir tane mi?
Ya neyse, renkte şey sağlam olsun hangisiyiz. O ne şimdi yaptığın nasıl bir malzeme?
Bilettim aldım onu ağzından da kılav var ağzında.
Ha.
Diyor ki video çekiyordu diyor.
Bunu normal bileği yapabilirim değil mi?
Tabii.
Şey diyor, adamın enişte çek.
Tamam.
Tüh, o zamanı çekseydin abi.
Nasıl? Hangi zamanı?
Şeyi.
Sen de mi Laz uşağısın?
Hepsi.
Hiç benzemiyorsun.
Güzel bir.
Evet demene.
Bak Laz uşağı ha böyle olur.
Ula demiş sen İngiliz misin temene demiş birisi.
O yapılmış hali.
Heh.
O yapılmış hali, yapılmamış hali bu.
İngiliz misin demiş değilim. Adam gene duruyor duruyor ula sen İngiliz misin? Adam değil değilim. Bir daha sonra he ulan dedi İngilizim ne oldu?
Heh.
Hiç benzemiyorsun.
<laughs> İyi demiş.
Benim babam Samsunlu.
Samsunlu mu?
Ama bizde de var biraz.
Kraldır.
Onunki yapılmış hali.
Ya bizdekiler şurada azıcık bir şey işte.
He işte az bir şey.
Heh. Ya dümdüz de olmuyor. Oynak olması lazım biraz.
Ha. Babamınki daha büyük canım. Kargalar gibi de.
Denizin dalgası gibi.
Bizimkiler biraz daha.
Kral bir klip verdim sana 1000 lira şimdi klibi de.
Oo güzel. Tamam, kılıfı güzelmiş. Ha paralı mı? Ben hediye zannediyorum şimdi bunu.
Evet tabii.
O hediye hediye.
Oo hediye kaldırdım.
Hediye mi?
Hediye mi?
Hediye yaptın ya 1000 lira işte.
Teşekkür ederim.
Kılıfıyla 1000 lira dedin ya.
İşte klibiyle 1000 lira dedim.
Ha.
Ben komple hediye diye.
Ha yok canım öyle aa,
<laughs> Şimdi tabii.
Usulla alayım onu, he mi? Yok abi, ben, hadi sen 900 ver hadi.
Ya az bir şey yapalım ya. Kart var değil mi? Bende para yok.
Var, çek onu şurada 900 kartı. Aşık hocanın, doşik hocanın, beş hissede dördü hocanın, geri kalanında var işi hocanın. Babam dedi ki oğlum ver onu hocaya da kurtul. Paramı alma ondan dedi.
Teşekkür ederim.
Kesin Allah bereket versin. Bıçağını güle güle kullan.
Şu nasıl lan? Nereden alabilirim?
O şey, bunun şeyde nerede?
Onu şeyden Bauhaus'tan aldım ben.
Baus'tan al, Baus.
Bauhaus'tan.
Bauhaus.
Baus'tan.
Sünger şeklinde bunlar, öbürleri kağıt şeklinde ya, bunlar daha kullanışlı.
Sen sünger şeklinde olanı al, taktırma, ben bazen taktırıyorum.
Ama bu şeyin boşun bu.
Adı ne diye geçiyor?
Boş, zımpara.
Sünger zımpara.
Sünger zımpara, sünger zımpara.
Sünger Zımpara'da. İnternetten de bakarım olsun.
Aynen öyle.
Ha, olur alır
Hanımefendi aldı bizim
Bauhaus şu anda bize çok uzak
ama
konuşuyoruz.
kaldı.
elle dokunmanız lazım.
Çubuk'tayız.
Onların sertlikleri var.
59. Onların sertlikleri var.
4-5 sertlik modeli var. Şöyle vereyim. En incesini
Çok teşekkür ederim.
Kesin Allah bereket versin,
alacaksın.
Şey,
Çok teşekkürler.
bıçağını unutma.
derecesi kaç bunun?
Bunun derecesi
Yok yok.
O değil.
Zımparanın.
Ha, 300 numara al.
300.
He.
Tamam, yetiyor.
Yeter. 300, 320.
En incesi o.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Ha bir de pideniz olsaydı, Samsun pideniz olsaydı daha güzel. Özledim.
Samsun değil.
Oo, Samsun değil,
10 yıl oldu yemeyeli.
Sürmene pidesi.
sürmene pidesi, sürmene.
O da ayrı güzel.
Evet.
Hadi iyi günler.
Ay, çok eğlenceli.
Ulan dilini seveyim işte buraya.
Çok eğlenceli.
Heh.
Sen fark ettin mi ilk önce?
Şimdi aşağı ineceğiz.
Yok fark, ilk başta fark etmedim.
Ben fark ettim de senin fark etmeni bekledim.
Burada para. Oh my god. Şu harikalığa bak. Çok yakıştı.
Vallahi sürüyoruz.
Maşallah. Hanım nerede?
Hangi kanal abi?
Anam ben... Ha hanım burada. Bak bak.
Hangi kanal abi?
Nasıl yakışmış bak. Harikasın. İyi günler.
Şey vardı ya. YouTube.
Kanalınız var mı?
Ufak tefek bir kanalım var.
Takip Yetkin ATASOY.
Yetkin ATASOY diye. Hı hı.
YouTube'da mı Instagram'da mı?
Efendim?
YouTube'da mı?
YouTube'da. Yetkin ATASOY yazarsan direkt çıkar zaten.
Hemen abone oluyorum.
Henüz motorum yok. Henüz motor alamadım ben.
Biz de kaçak sürüyoruz.
Ehliyet var da işte. Kaçak mı?
Kaçak sürüyorum ben de.
Bak onda ehliyet var, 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 var.
Var var, ehliyetim var.
Olmaz olur mu?
Çocukta yok.
Merhabalar.
Ehliyetim var, hayır.
Çocuktan bahsediyor.
Çocukta yok ha. Akla şey Yetkin ATASOY.
Yetkin ATASOY.
Az daha Katakulli'ye geliyorduk ha.
Patlıyorduk valla. Şu mu?
Fena bakıyordu amca. Evet. Hoş geldin.
Abone olduk. Hoş bulduk.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay yap.
İyi günler.
Söyleşi var galiba.
Ha? Gel gel.
Efendim yine yakışıklısınız.
Dünya gezgini.
Nasılsınız? Şey mi var?
Şey işte konuşma olacak abi.
Ben şu benim kulübü bir bulayım da onu bulamadım ya.
Hangi kulüp?
Ankara Enduro.
En sonda arkada.
Allah Allah, oradan geldik, nasıl kaçırmışım?
En dipte.
Teşekkür ederim. Bizimkiler en son arkadaymış. Bizimkiler en son arkadaymış. Ya polislik de yakıştı. Şuradan geçelim de. Bizimkiler kulüp nerede ya? V yaka ben de isterdim de. Hele arkadaş buradan geçtik ettik, arıyorum sizi sabahtan beri. Merhabalar, bir yandan da yayın var.
Kamera kayıtta mı?
Aynen öyle.
Yalan söylüyor. Bizi aramıyor efendim. Biz buradaydık, yerimizdeydik.
Haçan bir söylesene, ha buradalar mıydı uşağım?
Kamera kayıtta. İnanmayın, bize inanın.
Nasılsın abi?
<laughs> Hoş geldin, sağ ol.
Merhabalar.
Sen beni ifşa edersin ha.
Merhaba. Vallahi o kadar gezdik ettik.
Hoş geldin.
Kulübün kralına geldik. Hoş geldin.
Eyvallah, hoş geldin. Başımız yer var, gelin.
Patron nerede?
Sınav var, git gelecek.